Yani istersen evrime girmeyelim çünkü muhtemelen ben seni ikna ederim. Sen Müslüman mısın? Yani senin dinin evrimi yok mu sayıyor? Yani Adem ve Havva'dan geliyoruz.
Tabii ki de.
Sadece benim bilgim sana bu konuyu anlatabilecek kadar fazla değil. Yani ben bilgisizim bu konuda. İkisi farklı şeyler. Yani şöyle.
Hani illa bir şey var, bunu biri yarattı.
Tesadüfe sen de başta dedin, ben tesadüfe inanmıyorum dedin ilk etapta.
Tesadüfe inanıyorum dedim ben. Açalım kayıtlara bakalım.
Tamam.
Tesadüf dedim. Ben tesadüf demedim mi?
Tamam.
Her şey tesadüf dedim ben.
Evet.
Tesadüflere falan inanmam yok. Tamamen istatistiksel yani.
Tesadüfen olduklarının hiç deney ve gözleme dayalı şeyler değil ki.
Sadece karşılık vermek için böyle konuşuyorum. Yoksa benim de kabul ettiğim şeyler değil.
Diyor, fiili yapan kişinin buna gücü yetmesi lazım. Mesela şunu bir karınca kaldıramaz diyor fizik. Doğru muyum? Neden? Çünkü uyguladığı kuvvetin bundan daha fazla olması lazım ki bunu havaya kaldırabilsin.
Diyelim rastgele, ihtimaller ne kadar düşük olursa olsun böyle bir ihtimal her zaman var. Diyelim bebek rastgele böyle canı istedi gitti, tırmandı masanın üstüne, klavyenin üstüne çıktı. Rastgele bastı, kafasını vurdu falan böyle.
G T A beşi yapabilir mi?
Diyelim Diyelim oldu.
<laughs> Nasıl diyeceğiz abi?
Öyle bir ihtimal var mı yok mu sonuç olarak?
Ben ama bebeği cansız yaptım.
Tamam o zaman Diyelim deprem oldu.
İhtimal kalır mı? İra-
Rastgele sarsıldı, çarptı klavyeye, gene bastı.
G T A beş ayarında bir programı bu bir aylık bebek yapabilir mi gerçekten?
Hayır, yapamaz. Bir aylık bebek hiçbir şey yapamaz.
G T A beşi yazabilir mi diyorsun?
Matematiksel olarak hesaplarsak yıllar...
Yoksa bir zat mı var diyorsun? Atomlar mı diyeceksin?
Ya benim benim görüşüm belli bir hani düşük bir olasılıktır, bir şeydir. Oradan bir geçiş olmuştur. Ha bu, bu bence hani biliyorum şu an çok bilimsel konuşmadım o konudan ama benim benim görüşüm bunun ileride kanıtlanabilir.
İçin ma- mahkemede büyük ihtimalle siz haklı çıkardınız. Çünkü ben buradan geçiyordum. Çok da bilgim yoktu.
Bunların hepsini bilmen lazım ama. Bak dedim ya, bizim en önemli olayımız bu. Neden? Bizi yaratan zaten bizim yolumuzu göstermesi lazım. Nereye gideceğimizi göstermesi lazım. İşte o zaman beni mutlu doğru. Yani ben de çıkarım şurada bir din ortaya atarım. Derim ki şu şöyle bu böyle. Ama delilin ne kardeşim? Yani bir mahkemeye gittiğin zaman senden ilk isteyecekleri şey delil. Bence şu adam şu adamı öldürdüğüyle kimse kimseye hiçbir şey ispat edemez.
Çok doğru.
Bu kadar.
Yani sonuca ulaşacağını da düşünmüyorum ama... E...
Ayırt edilir.
Beni ikna etmen mümkün değil çünkü...
Sıkıntı yok. Konuştuklarımızın tutarlı olmasını istiyorum.
Çabana saygı duyuyorum ama beyhude bir çaba olur.
Yoksa bir zat mı var diyorsun? Atomlar mı diyeceksin?
Ya benim benim görüşüm belli bir hani düşük bir olasılıktır, bir şeydir. Oradan bir geçiş olmuştur. Ha bu, bu bence hani biliyorum şu an çok bilimsel konuşmadım o konudan ama benim benim görüşüm bunun ileride kanıtlanabilir.
Uzaktan bakmak değil, yakından bakmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa asla araştırmadın demiyorum. Zaten zeki çocuklarsınız. Belli yani potansiyeliniz var ama dış yüzeyden baktığınızı düşünüyorum. Yani çok içine girip de çünkü şu ağacı birazcık baksan, şu ağacı yapanı...
Sizin yanlış açılardan baktığınızı düşünüyorum bu olaylara. hani...
Ama bak ben bizim kullandığımız fizikle, kimyayla, biyolojiyle, matematikle, coğrafyayla, astronomi, botanikle bakıyorum. Şeyle bakmıyorum ki. Aa kulağımın arkasını görmüyorum, yaratıcı varmış, bu dağları kim yarattı mantığıyla değil.
Araştırma yaparken hepimizin kullanması gereken araçlar yani. Belli bilim dalları. Yani hepimiz
Yani deizmde yine mutluluk yok.
Olabilir yani ama ben halimden şu anda memnunum ondan dolayı. Yani şu an için konuşuyorum zaten. Ondan dolayı diyecek bir şeyim yok daha fazla.
O zaman şöyle yapalım. Ben seni
Fark etmez. Ben diyorum ki buna bir delilimiz, bir emaremiz var mı? En azından bana bir kağıt göster de peşine düşeyim. Ama bu sadece ucu bucu açık bir iddia. Hiçbir delile, bir mantıklı bir temele dayandırılmıyor.
Ya işte herkes bir yolu bulmuş. O yoldan ilerliyor.
Eyvallah Emre, çok teşekkür ederim.
Seninle alıp veremediğim hiçbir şey.
İnsan aklıyla çok çabuk oturulup karar verilecek işler değil.
Ben de düşüneceğim diyorsun.
Bir şey. Yani hep düşündüm şimdiye kadar dini.
Burada olduğumuz için bunları sorabiliyoruz.
Bu dediğini, bu dediğini senin kafana yatıyor mu? İçine siniyor.
Yatıyor gerçekten, yattığı için söylüyorum.
Sen diyorsun ki her seferinde her olay ayrıntı ayrıntı hepsi tesadüf.
Hepsi tesadüf.
Ne diyeyim sana? Ben sana ne diyeyim? Vallahi bir şey diyemem.
Teşekkür ederim.
Ama üzüldüm yani.
Yaratması ama her şey ona mantıklı olur. Bir şeyin nasıl olduğunu açıklamak için her zaman yaratıcı yaptı diyebilirsin.
Evet. Çünkü evet.
Sen şey diyorsun, sınırsız güçte bir şey var.
Evet.
Her şeyi o yapıyor diyorsun.
Evet.
Her şeyi açıklar.
Evet.
Ama ben onunla açıklamak istemiyorum. Beni, ben ona inanmıyorum yani.
İnanmıyorum farklı. İstemiyorum farklı. Bu inançtır. İnanç olan bir şeyle karışamam. Ama ben olayı saha boyutunda konuşacak olursam, yani delil, mantık, ispat, o orada müdahale ederim. Ama diyorsan ki ben böyle inanıyorum, ona bir şey diyemem. Ama dediğin şey de sadece...
Ben eve koşarak gidip kivi tohumlarını araştırayım. Siz de röportajınıza devam edin. Nasıl fikir? Ben buradan direkt koşarak eve gideceğim. Kivi tohumunu araştıracağım. Siz de röportajlarınıza devam edin. Memnun
Eyvallah. Ben çok memnun oldum. Kendine iyi bak.
Siz de Ben düşüneceğim.
Bir düşün ama dediklerimi. Umarım. Ben şunu söyleyeyim sana. O elma yiyeceksin, hiç kaçışı yok.
Asla inkar etmiyorum.
Ben de sana diyorum ki bu elmanın zehirli olduğunu söyleyen yüz binler, milyonlar, milyarlar insan var. Neden araştırmıyorsun? Neden üstüne bu kadar düşünüyorsun?
Zorunda değilim çünkü ben onların inandıkları şeylere inanmak zorunda değilim.
Zorunda değilsin ama bence araştırmak zorundasın. Çünkü o elmayı yiyeceksin.
Sence. Bence değilim ve yapmayacağım.
Saygı duyuyorum abi.
Teşekkür
Eyvallah. Kendine iyi bak.
Yani deizmde yine mutluluk yok.
Olabilir yani ama ben halimden şu anda memnunum ondan dolayı. Yani şu an için konuşuyorum zaten. Ondan dolayı diyecek bir şeyim yok daha fazla.
O zaman şöyle yapalım. Ben seni
Fark etmez. Ben diyorum ki buna bir delilimiz, bir emaremiz var mı? En azından bana bir kağıt göster de peşine düşeyim. Ama bu sadece ucu bucu açık bir iddia. Hiçbir delile, bir mantıklı bir temele dayandırılmıyor.
Ya işte herkes bir yolu bulmuş. O yoldan ilerliyor.
Eyvallah Emre, çok teşekkür ederim.
Seninle alıp veremediğim hiçbir şey.
İnsan aklıyla çok çabuk oturulup karar verilecek işler değil.
Ben de düşüneceğim diyorsun.
Bir şey. Yani hep düşündüm şimdiye kadar.
Vazife almış anladığım kadarıyla. Dedim çok güzel, eyvallah yani. Yap bunları tabii, başarılı bir insan ol. Ama kabri unutma, tek derdim bu benim. Dedim. Ben artık o kabre inanmıyorum abi. Hani olabilir mi? Şu kainat amaçsız ve gayesiz olabilir mi? Senin için yapılmış bu kainat kadar masraf yok olmak üzere kurulmuş olabilir mi? Anlattık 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 konuştuk durduk. Ben Allah'a düşmanlık ediyorum dedi. Dedim kardeşim sen az önce Allah'a inanmıyordun. Yok olduğunu düşündüğün ve olmayan bir Allah'a nasıl düşmanlık edebilirsin ki? İnanın böyle durumlarda Edebilirsin ki? İnanın böyle durumlarda, yani inançsızlık durumunda kişinin derdi çok zeki olduğundan yeni bir yol bulma değil. Bazı şeylerin mantıksız gelmesi değil. İnanın inanın hiçbiri yani zekayla mekayla hiçbir alakası yok.
Yılında bitti.
Tamam.
Aslına bakarsan dinler de biteli çok oldu ama hala işleniyor.
Yok. Ben sana dinlerin olduğunu ispat da ederim ama işte her şey değişebilir mantığıyla zaten ben şunun duvar olduğunu bile sana ispat etmem mümkün değil. Çünkü sen diyebilirsin ki bu duvar değildi. Ben de derim ki sana ben rüya görüyordum, sen benim rüyamda yaşayan birisin. Aslında bu da duvar değil, burası deniz deyip her şeyi ihtimal üzerine vurup hiçbir şeyi sana ispat edemem. Bilimi de bu şekilde işleyemem. Mantığı da bu şekilde hareket ettiremem. Vicdanı da bu şekilde çalıştıramam. Yani senin sahanda ben hiçbir şey yapamam çünkü senin sahanda her şey bir ihtimal ve her şey değişebilir. Ben bu sahada bilim de konuşturamam, mantık da konuşturamam.
Sana şöyle söyleyeyim ki iyi bir bilim adamı
Hayatı boyunca okuyarak bir yerlere gelmiş ve seninle okuyarak tartışan birisi olarak söyle. Çünkü bak ben sana hiçbir zaman sen körü körüne bağlı demiyorum ama asıl ben değilim körü körü bağlı olan fikirlerine. Sen fikirlerine körü körü bağlısın çünkü bebeğin bile bunları yapabileceğini kabul eden sensin. Ben olaylara mantık çerçevesiyle bakıyorum. Ben sana hiçbir zaman sen bak yine körü körüne bağlısın demedim ama sen bana bunu diyorsan
şöyle söyleyeyim, ben şu ana kadar hiçbir agnostik insanın e, bunun körüne bağlı olduğunu görmedim. Ki ben zaten bundan iki sene önce
ben çok... Hiç göstereyim mi sana agnostik körü körüne bağlı agnostik?
göster.
Sen bence.
Şöyle söyleyeyim, ben bundan iki sene önce deistim. Ondan iki sene önce de Müslümandım.
Olabilir. Meal haricinde kaç eser okudun?
Bilmiyorum, sen okuduğun kitapları sayıyor musun? Ben ben saymayı birinci sınıfta bıraktım.
Hiç yoktan birçok ismini biliyorum.
Böyle bir dünya yok. Sayamam.
Peki yani kaç İslam eseri okudun?
Bilmiyorum. Hayır, okudum.
Ben çok okuduğunu düşünmüyorum. Ben çok okuduğunu düşünmüyorum.
Kaç tane veya kim söyleyemem. Çünkü zaten yazarlara pek dikkat etmem bu tarz şeylere.
İşte İslam konusunda bence konuşabilmek için en azından e, birazcık okumak lazım ya. Okumadan tamamen Kur'an'dan meal okuyup da iki tane ayetle Kur'an'ı reddetmek ve inkar etmek bence kabul edilebilir bir şey değil ki Kur'an'ın getirdiği ekonomik sistem, Kur'an'ın getirdiği ahlaki sistem ve Kur'an'ın getirdiği bilimsel olan olaylara bakıp da Kur'an'ı inkar etmek gerçekten herhalde.
Sana şunu söylüyorum. Dediğim gibi Türkiye'deki
Yok, mantıksız değil canım. Zaten ben de doğduğum andan itibaren çok inançsız bir insan değildim de. Ama yani ben yolculuğumu, hayat yolculuğumu bu şekilde devam ettirmek taraftarıyım. Kendimi böyle daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum.
Belki İslam memnun oldum.
Eyvallah.
Ne olursa olsun fikrine saygı duyuyorum.
Güzel bir sohbetti.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür Eyvallah.
Ama dediklerimi sadece bir kere düşün.
Burada ile alakalı.
Ama bir gün bir şey olursa benim anlattıklarımı düşün. De ki bak şöyle biliyor insanlar.
Eyvallah.
İslamiyet'in delili yok. Aa kulağının arkasında görebiliyor musun? Göremiyorum. Allah var. O zaman hadi inanalım. Aa dağları kim yarattı bu dağları? Allah var. Hadi inanalım. Değil. Bugün Müslümanlar kendini çok güzel güncelleyip çok güzel Bediüzzaman'ı kesin okumanı
Yani gelen kitaplar arasında en lirik ve en sanatsal olan kitap. O yüzden baktığın zaman çok etkileyici geliyor ayetler. Ama dediğim gibi madem
gözüyle bakacaksın. Gözle bakarsan baktığın zaman tavanda hiçbir şey göremiyorum.
gözü bende kapalı biraz o yüzden. De, ama dediğin şeyleri cidden düşüneceğim. Vallahi billahi düşüneceğim.
Şimdi kardeşim bak şu an burada bu cüzdan var.
Sunuyorum. Senin aslında şunu yapman lazım.
Sence delilsiz mi karşı taraf?
Bir tane delil yok.
Sen,
Yaradan'ın yokluğuna dair bir tane delil gösterebilir misin?
sen varlığını dahil gösteriyorsun.
Ama gö- gösteriyorum işte onu diyorum.
Ama delili gösteriyorsun. Olay orada patlıyor.
Gösteriyorum ama işte bak. Demek ki benim gösterdiğime inanman daha makul ve mantıklı.
Birazcık daha düşünme ve sorgulama kısmında olduğum için normalde birçok insan ailesinden birini kaybettiğinde
Çıkmak benim kendi tercihimdi. Öyle söyleyeyim hani.
Tamam kanka.
Arada sırada içeri de gelebilir.
İşitiyor. Dedik ya çünkü sana işitme verin işitmemesi mümkün değil. Herkes işitiyor ve herkesi görüyor. Abi insanlığın bütün duasını görsün. Herkes diyor ki ya Rabbi bizi ebed yeniden yarat. Bizi yeniden yarat. Bu bütün duaları işitsin. Ama bu duaların hiçbirine yanıt vermesin. Konuşma kabiliyeti olsun ama bizi hiç takmasın. Nasıl olabilir?
Yani bilmiyorum işte dediğim gibi ben başıma gelmediği için ya da okumadım.
Olabilir mi yani? Bizi yaratmaması mümkün olabilir mi yani? Kur'an'ın mesela bu mucizelerin böyle ya işte çok da zekiydi deyip de işin içinden sıyrılmakla sence olabilir mi? Sana bırakıyorum.
Yani dediğim gibi okumadığım için hani bir şey diyemiyorum bu konu hakkında.
Tek tek ayetleri açıp gösterebilirim.
Tamam, dediklerine zaten karşı gelmiyorum ben. Hani daha araştır, benim de araştırmam lazım, haklısın. Yani araştırdıkça bazı şeyler daha mantıklı gelir.
<laughs> Ben okurum ya en kötü.
Okuyacaksın.
Tamam.
Peki okuduktan sonra e, insafla okursan tekrardan İslamiyet'e girme gibi bir eğilimin olur mu? Bunu samimi soruyorum.
Yani eğer gerçekten inandırıcı gelirse olur tabii, niye olmasın?
Yani benim anlattıklarım umarım rahatsız olmadın. Ben nacizane böyle fikrimi anlattım sana. Senin de yine İslam'la alakalı kafana takılan bir iki bir şey vardır, olabilir. Varsa onları sorabilirsin.
Yok.
Eren çok memnun oldum, hakkını helal et. Taktım seni birazcık ama.
Eyvallah.
Kusura bakma.
Sıkıntı yok.
Uzay memnun oldum. Gel bir sarılayım.
Eyvallah.